Herkese merhaba dostlarım, ben Yusuf. Bugün de sizlere biraz önce şey videosu çektim, bu merak videosu. Bu videodan önce o gelir. Şimdi de bunu çekeceğim. Bunu da hemen o yüklendikten sonra atacağım. Şimdi evet. Kağıttan kutu yapımını göstereceğim. Bildiğiniz kutu. İçine her şeyinizi koyabilirsiniz. Küçük şu kadar bir şey. Kutu yani. Evet, bunun için bize şuradan bir kare kağıt lazım. Evet. Evet, böyle bir kare kağıt lazım. Bu kare kağıdı yapmak için dikdörtgen şöyle, yani şurada da boşluk var. Şu köşelerden katlayın, şurada bir boşluk kalıyor, onu kesin. Bu parçayı alın. Böyle kare elde etmiş olursunuz. Evet, ilk böyle katlıyoruz. Origamiden kutu yapımı. Şöyle. Evet, böyle yaptık. <coughs> Şimdi şöyle yapıyoruz. Şu uçlar şu ortaya. Evet arkadaşlar, böyle üstünden geçeyim. Tırnağımla. Evet, sonra burayı böyle katlayın. Öbür taraf için yani. Açıyoruz. Şu tarafa da aynısı. Evet, tekrar açıyoruz. Şimdi şu bükülen yerleri içe katlıyoruz. Burayı. Sonra ters çeviriyoruz. Şimdi şu orta çizgiyi katlayacağız buraya. Şurayı da katlayalım.
Sonra evet. Böyle olduktan sonra şu bir kenara açıyoruz. Şu çizgiler var. Bu çizgileri şöyle, nasıl desem, şöyle katlıyoruz. Burayı da. Sonra geri katlayacağız bunu. Evet. <clears throat> Sonra burayı açıyoruz. Burayı da katlayacağız. Şu tarafı da. Evet. Bitti sayılır. Şimdi bir ikiye katlıyoruz. Evet. Şu içinden açınca şöyle hafifçe. Evet. Sonra şurada çizgiler belli oluyor zaten buradan. Şöyle bir katlayın her tarafına. Evet. Bu kutu böyle bir şeydi. Bu kutuya neler koyabilirsiniz mesela? Ne koyabilirsiniz? Atık pil mesela. Atık pil koyarsınız. Evet. Değişik değişik şeyler koyarsınız. <clears throat> Bu kutuya. Güzel, işinize yarayabilir. Yani kutu işte. Evet. Bundan sonra başka bir video daha gelecek. Bugün 3-4 tane video atmayı planlıyorum. Bu ikinciydi. Bunu da atacağım hemen. Sonra herhalde şu gelir. Evet. Bu gelir herhalde. Bu cüzdan. Bu cüzdanı da göstereyim. Yok, göstermeyeyim. Evet. Bu şeye göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.